Merhaba arkadaşlar, Örgü Aşkım Bebeğim kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün e, süslemelerde kullandığımız kediciklerimizi sizlerle birlikte çalışacağız. E, kedilerimizi çok seviyoruz ve onları her yerde görmek istiyoruz. Örgülerimizde de görmek istediğimiz için bu şekilde en kolay şekliyle kedilerimizi boyut boyut örerek büyütebiliriz. Benimkiler normal küçük boyda. Sizler bu e, modelimizi istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Çok çok kolay. Şimdi sizlerle birlikte e, temel yapım aşamalarını birer birer görelim. E, ona göre sizler de belli bir mantığını oluşturduktan sonra dilediğiniz büyüklükte bu minik e, sevgili dostlarımızı istediğiniz kadar büyütüp dilediğiniz her yerde kullanabileceksiniz. Evet, şunun papyonunu henüz çalışmadım. Evet, kolay gelsin diyelim ve hemen e, kediciklerimizi çalışmaya başlayalım. Kolay gelsin. Kedilerimizi istediğiniz renklerle, istediğimiz iplerle çalışabilirsiniz. Kullanım alanlarınıza uygun olarak ince iplerle daha küçük kediler yapabileceğiniz gibi daha büyük e, kediler de yapabilirsiniz. Aynı model üzerinden istediğiniz gibi büyütüp küçültebilirsiniz. Tabii daha ince iplerle boyut birazcık daha küçük olacaktır. Daha kalın iplerle birazcık daha boyut büyük olacaktır. Evet, şimdi ben e, Nako'nun Elite Baby'sinden örüyorum. Şöyle biraz görünsün diye ve iki buçuk numaralı da tığımı tercih ettim. Bu e, modelimi çalışmak için. Bu modelimizde sihirli halka kullanarak başlıyoruz. Şimdi sihirli halkamız en basit yoluyla şu şekilde parmağımıza doladıktan sonra orta parmağımızın üzerine getiriyorum ipimi. Altından dolaştırıyorum ve şöyle bir çarpı yapıyorum. Bakın, işaret parmağımı ipimi biraz sardım. Orta parmağımın üzerine getirdim. Altından dolaşıp şu şekilde bir çarpı yaptım ve baş parmağımla da bu kısa ucu tuttum. Kısa ucu. Bu şekilde birkaç denemeden sonra ilk defa yapan arkadaşlarımız da çok rahatlıkla yapacaktır. Sonra tığımı alıyorum. Buradan girdirdikten sonra bakınız şu kısa uçtan tuttum. Diğer ucu alıp altından geçirdim ve bir tane zincir çektim. İpim çok dar olduğu için mecburen gevşettim. Yeniden çalışalım. Bakınız şu şekilde tutmuştum. Tutuyorum. Altından girdim, ipimi aldım ve bir tane zincirimi çektim. Üzerine kedimin boyutuna göre zincirimi çekmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle bırakıyorum.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane kedimiz küçük olduğu için on zincir yeterli. İşte geriye saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın dördüncü zincirin içerisini şöyle tutuyorum. Dördüncü zincir. bir, iki, üç, dört. İki defa tığımın başını doluyorum. Dördüncü zincirin içerisine giriyorum. Ve ikişer ikişer alıyorum. İçinden geçtim. bir, iki, üç defa da kapadım. Ve burada iki tane trabzan grubumuz oldu. Tekrar bir, iki defa tığımın başını doladım. Ve bir sonraki yuvanın içerisine gelerek giriyorum. Bakınız aynı yere batmıyorum. Burası batarsam aynı yer olacak. Bir sonraki hemen devam eden zincirin içerisine giriyorum. İçinden çıkıyorum. İkişer ikişer örüyorum. İkisini bir ördüm. İkisini bir ördüm. İkisini bir ördüm. Döndüğümüzle birlikte üç tane trabzanımız oldu. Tekrar iki defa tığımın başını doluyorum. Devam eden bir sonraki zincirimin içerisine giriyorum. İpimi alıp ikişer ikişer örüyorum. bir, iki, üç. Toplamda bakınız bir, iki, üç, dört tane trabzanımız oldu döndüğümüzde. Şimdi bunu beşe tamamlıyoruz. İki defa tığımın başını doladım. Bir sonraki takip eden, bakın aynı yere batmıyorum. Bir sonraki. İçinden çıkıyorum. bir, iki, üç. Toplamda döndüğümüzle birlikte sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane iki dolayıp üç defa da çektiğimiz trabzanımız oldu. Şimdi aşağı doğru eğilmeye başlayacağız. Kedimizin bu kalça genişliğinden oluşan dar boyutu, yani daralmayı boyuna doğru vermek için ilmeğimizi küçülteceğiz. Bakınız bu iki defa doladığımız kısımlarımızı ördük. Şu kısımdan doğru biraz daha boyuna doğru daralmaya geçeceğiz. Bunun için de artık iki defa değil de bir defa doluyorum ve sıradakine batıyorum. Bir defa doladım. Bunu iki defa da alıyorum. Bir, iki. Hem de yumuşacık bir geçiş yapmış oldum. İki defa da geçtim. Tekrar başını doluyorum. Bu kez yine takip edene batıyorum. Bu kez tek seferde çekiyorum takip edene. Bakın azalıyorum ve güzelce bir geçiş yapıyorum. Tek seferde çekiyorum. Genişten incelmeye başladı. Ve son olarak bunu sık iğne olarak başını dolamadan direkt batıyorum. Ve bu da sık iğnemiz olarak tamamlanıyor. Kedimizin gövde kısmının birinci yarısı burası. Sonra karşıya dönerek ikinci yarısını da tamamlayacağız. Öncesinde başımızı öreceğiz. Şimdi gövde kısmını tamamladık. Bütün zincirlerimizi bitirdik. Önce ikişer doladık. Sonra bir dolayıp iki defa da ördüm. Bir dolayıp tek seferde çektim. Sık iğne ile boyun kısmının hemen altına geldim. Şimdi boyun kısmına geçiyorum.
Şöyle bir tane sık iğne. Ve bunun üzerine bunu zincirimden de sayıyorum aynı zamanda. Bunu bir saydım. iki ve üç. Zincirimi çektim. Tığımın başını doluyorum. Bir trabzan zincirden sonra ikinci trabzan ve üçüncü trabzanımı örüyorum. Bir dolayıp iki defa da ördüğüm trabzanlarımı tamamlıyorum. Toplamda zincirimizle birlikte dört tane trabzanım oldu. Şöyle biraz daraltıyorum ve bunu da böyle sıkıştırıyorum şu ördüğümü de. Evet. Ve bu üçüncü trabzan sonrasında bir, iki, üç tane zincir çekip şuradaki trabzan ve devam eden zincirimizi, yani şuradaki iki trabzanın tepesinden boşluktan giriyorum ve birinci kulağımı bu şekilde yapıyorum. Kulağımı tamamladıktan sonra iki tane yan yana trabzanımı şu kısma örüyorum. Devam eden yere. Burası iki kulak arasındaki boşluğumu oluşturuyor. Bir dolayıp iki trabzan ördüm ve kulağımızdan sonraki oluşan arayı ördüm. Ve tekrar bir, iki, üç zincirimi çektim. Yine trabzanların birer katından tepeden şu şekilde girerek aldım ve burayı kapadım. Tığımın başını dolayarak buraya da üç tane trabzanımı örüyorum. Aynı karşıdaki işlemimizi yapıyoruz. üç trabzan, bir de zincirimiz vardı. bir, iki, şöyle biraz da daraltıyoruz. Ve üç tane trabzan ördüm. Bakın. üç trabzanımızı ördükten sonra diğer tarafta zincirimizi çekmiştik. Yine burada da bir, iki tane zincir çekiyorum. Burada sık iğnemizle birlikte toplam üç zincirdi. Bitirirken iki zincir çekiyorum ve hemen kafamın bulunduğu yere gelip en son yere batıyorum ve kapatıyorum. Evet, kedimizin başını ördüm. Ve şuradaki tutmuş olduğumuz sihirli halkamızın ipini şöyle sıkıştırıyorum. Sıkıştırıp buradaki kafamı iyice kapatıyorum. Başımızı kapatık. Gövdemizin bir yarısı ve de kedimizin başı tamamlanmış oldu. Şimdi ikinci yarıyı da birlikte çalışalım. Yine aynı işlemlerimizi yapacağız. Bu kez tersine yapacağız. Yani bunlar birer birer, birer aynı karşılıklı. Bu kez önce sık iğne, bir dolayıp tek seferde çekme, bir dolayıp ikili trabzan, sonra ikişer dolayıp üç defa da çekeceğimiz trabzanlarımızı sona kadar öreceğiz. Evet, şimdi hemen boynumun altına giriyorum. Hemen altına girip sık iğnemi örüyorum. Ve şöyle ipimi de yine altı alarak sol tarafa yatırarak gizleyebilirsiniz. Ve sık iğneden sonra batıyorum. Tek seferde çekiyorum.
Tekrar tığımın başını doluyorum. Karşısına giriyorum. Bunu iki defa da örmüştüm. bir ve iki. Bir defa dolayıp iki çektiğim trabzanımı da tamamladım ve dört defa, yani dört tane iki dolayıp öreceğimiz trabzanımızda sıramız bir, iki, üç, dört, en son zincirimiz olacak. İki defa doluyorum. İpimi yine aradan götürüyorum. bir, iki doladım. Tam karşısına batıyorum. bir, iki, üç defa da çekiyorum. Birinciyi ördüm. Yine ikinciyi örüyorum. bir, iki, üç. iki doluyorum. Birer birer tam karşısına batıyorum. Hiç acele etmeden örerseniz çok böyle güzel ve muntazam olacak. İnşallah daha daha da muntazam olur. bir, iki, üç. Evet, trabzanlarımızın hepsini karşılıklı olarak ördüm ve kedimiz hem başı hem de gövdesi oluşmuş oldu. Şimdi burada zincirden döndüğümüz sıramız vardı. Şimdi zincir çekerek bu noktaya batıp daha sonra kuyruğu için devam edeceğiz. Şurada dördüncü zincire batmıştık. Yine bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tam ortaya gelerek batıyorum ve kedimin her iki yarısı da bu şekilde tamamlanmış oluyor. Şimdi on zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çekmiş olduğum on zincire kuyruğunu oluşturmak için birer birer sık iğnelerimi yaparak dönüşümü gerçekleştireceğim ve son noktaya kadar devam edeceğim. Sondaki zincirden hemen bir sonraki zincir, yani son buradaki zincirimize batmıyoruz, hemen yanındakine batıyoruz. Sık iğnemi örüyorum. Yanındaki zincirimiz bitene kadar sık iğnelerimizi örüyoruz. Hepsine ben birer defa batıyorum. Farklı yöne kıvrılmalarını isterseniz aynı yere birkaç tane batarsanız dilediğiniz şekilde kıvrımlı bir kuyruk olacaktır. Bu şekliyle bile zaten dönmekte, bakınız. Batıyorum. Bütün sık iğnelerimi tamamladım. Şimdi ana gövdenin şuradaki bölümüne gelerek ilmeğimi kaydırıyorum. Ve bir tane zincirimi çekip ipimi bu noktada kesiyorum.
Ve kesmiş olduğumuz ipimizi, burası önemli sevgili arkadaşlar. Kestiğimiz ipimizi şu yöne doğru gizlememiz gerekmekte. Yani bakın şurası şöyle açıklık kalmasın. Bu yöne doğru gizlediğimiz zaman da kuyruğumuz bir bütün halinde durmakta. Alıyorum şu şekilde ipimi içinden geçirdiğim zaman hiçbir şekilde pürüz olmadan kedimizin kuyruğu bir bütün halinde vücudundan çıktığı şekliyle güzel bir şekilde görülmekte. Şimdi boynunun papyonu içinde çalışmamızı başlayabiliriz. Kedimizin papyonunu kırmızı rengimizde çalışalım. Bir tane zincirimi çekip düğümümü attım ve üzerine bir, iki, üç tane yeni zincirimi çektim. Tığımın başını doluyorum. Yuvaya girerek bir defa doladığım trabzanımı iki defa da örüyorum. bir, iki. Bir zincir, bir trabzan ördüm. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekip yine buraya batıyorum ve kaydırarak geçiyorum. Papyonumuzun bir yönü bu şekilde oldu. Geçişimizi yaptık. Şimdi üç zincirimizi çekiyoruz. bir, iki, üç. Tığımın başını doluyorum. Şuradaki görünen yere giriyorum. Bir tane trabzan örüyorum. Tekrar üç tane zincir. bir, iki, üç. Yine aynı noktaya giriyorum. Ve bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum ve ipimi bağlamaya yetecek kadar şöyle kesiyorum. Biraz uzun tutuyorum yani. Ve şu şekilde papyonumun bir yönü ve bir yönü diğer yönü şöyle tutuyorum. Ortadan sıkıştırıyorum. Şöyle bakınız, ortadan sıkıştırdım. Arkadan düğümünü atıyorum arka tarafa. Düğümümü attıktan sonra papyonumuzu düzeltiyoruz elimizde. Güzelce düzeltiyorum. Bakın minik, çok kibar, güzel bir papyon oldu. Ve kedimi alıyorum. Boğazının yanlarından şu şekilde arkasını çevirerek bağlıyorum. Sıkıştırıyorum. Tabii farklı süslemelerde yapabilirsiniz. Ve bunu kullanacağım yerde bir tane dikişimle dilerseniz sabitliyorum.
Zincirden de çalışabilirsiniz. Bu şekilde de çalışabilirsiniz. Evet, papyonumuzu da tamamladık. Şu kalan iplerimizi de arkasına birlikte gizleyelim ya da kendiniz istediğiniz gibi gizleme yapabilirsiniz. Şöyle bu fazla kalan iplerimizi de gizledikten sonra makasımızı keselim. Hem kırmızıyı hem de diğerini. Evet sevgili arkadaşlar, kedimizi de bu şekilde çalışarak tamamladık. Çok güzel oldu. Ne kadar da kolay olduğunu birlikte gördük. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ederim. Yeni çalışmalarımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.